Evet. Burada dubamız var arkadaşlar. Dubayı, kelebek camını buradan görecek şekilde durdu. Birinci kuralımız bu. Sonra tam sağ yaptı. Aracın tekeri tam sağa döndü. Dörtlülerimiz yanıyor. Her geriye attığımız zaman dörtlü yanıyor. Yavaşça geldik, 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 geldik. Buradan arkadaşlar bu dubayı aynadan görecek kadar geldi. Bakın buradan aynadan görecek kadar geldi. 1,5 düz yapıp düz geldi. Belli bir mesafe. Ondan sonra da tam sol yaptı. Tekere bakıyoruz. Yavaşça, yavaşça, yavaşça. Evet. Evet arkadaşlar. İki teker de girdi. Arka dubayı az bir şey geçti. Bunu geçmemesi lazım. İki teker de dubaya girdi. Eğer aracımız arka dubaları geçmeseydi bu güzel bir park olmuş olacaktı. Evet, çıkışımız da önemli arkadaşlar. Çıkışımızı da böyle yapalım. Dörtlüleri söndürdük.
Söndür. Sola sinyal veriyor.
Sol sinyalle. Burada ön dubaya, arka dubaya ve kaldırıma çarpmayacağız.
Sağ yaparak.
Çok yavaş bir şekilde hemen burayı kurtardıktan sonra sağ şeride geçip devam edeceğiz.
Aferin. Devam et. Kaldır debriyajı.
Güvenli bir şekilde devam ediyoruz.
Kaldır debriyajı.